Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Sadaka Resulü. Bugün on iki altı iki bin iki Çarşamba gecesi sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Ee, İnsan-ı Kamil sayfa dört yüz on dört. Azıcık yukarıdan alalım. İşte bu manaya işaret olarak Sübhan olan Yüce Hak şöyle buyurdu. Ya Musa, sen beni hiçbir zaman göremeyeceksin. yediye yüz kırk üç. Bunun manası şudur. Sen mevcud oldukça ben senden yana yokum. Beni bulunca da sen yok olursun. Zira kadim zatın zuhurunda mahlukun kalması imkansızdır. Aynı manaya işaret olarak Cüneyd-i Bağdadi şöyle demiştir. Mahluk muhdes olan yani kadim zatı arkadaş olunca eseri kalmadı. Burada şunu demek istiyorum. Musa Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi bu kadar yakından sesini duyuyorum, bana kendini göster dediği zaman, böyle ricada bulunduğu zaman Cenab-ı Hak ona len terani ya Musa, yani sen beni göremezsin dedi. Ya Musa sen beni hiçbir zaman göremeyeceksin dedi. İşte bu oradaki hadiseyi anlatan ayet-i kerime bu. Yani Cenab-ı Hak görülür mü, görülmez mi? Görülürse ne şartlar içerisinde görülür, görülmezse niçin görülmez diye o mevzuyla ilgili. Cüneyd-i Bağdadi'nin söylediği söz çok mühim. Mahluk yani muhdes, muhdes hadis demek. Hadis ne demek? Sonradan var edilen. Hadis iki türlü. Bir Efendimizin lisanından çıkan hadis-i şerifler diye belirtilen. Bir de hadis muhdes yani sonradan var edilen. Aslında bunlar hep birer terim. Sonradan var edilen diye de bir şey yok. Aslında var edilen bir şey yok. Ancak zuhur var Cenab-ı Hakk'ın kendi varlığında mevcut fakat batınında olan şeylerin silüet kazanarak, atom sayılarının değişik şekilde işte hesaplanarak değişik varlıklar halinde zuhura çıkmak kısmından başka bir şey değil. Buna da muhdes yani ihdas edilmiş, yani sonradan olmuş. Bunun bir ismi de mahluk. Halk edilmiş yani. Bu mahluk kadim zatı arkadaş olunca eseri kalmadı.
Ne demek? Yani mahluk olan o varlık, bu tabi diğer mahlukat üzerinde geçerli bir şey değil, insan üzerinde geçerli. Çünkü insandan başkasının bu idrake ulaşması veya yaklaşması mümkün değil. Ulaşması ayrı konu. Hiç mümkün değil. Mahluk olarak insanı ele aldığımızda işte bu insan, mahluk olarak bilinen insan, kadim zatı arkadaş olunca mahlukluğundan eser kalmaz. Yani insanın varlığından eser kalmaz. Neden? Çünkü orada mutlak zuhurda olanın hakkın ta kendisi olduğunu idrak eder. Anlayıştaki değişiklik, eserde, varlıkta bir değişiklik yok. Zaten aslı öyle. Ama biz mahluk olarak gördüğümüzden muhtes mahluk ismini vermişiz. İlk olarak böyle anlaşılıyor. Anlaşılıyor zaten. Tabii yaşamımız öyle çocuktan itibaren mahluk diye, yaratılmış diye hatta söylenir. İşte bu muhdes olan kadim zatı arkadaş olunca, yani kendi varlığındaki hakikatini idrak ettiğinde ben diye bir şey kalmaz. İşte yukarıki satırda sen mevcut oldukça ben senden yana yokum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ya Musa, sen Musalıkla mevcut olduğun sürece, mahluk olduğun sürece ben senden yana yokum.
Mahluk olduğunu.
Beni bulunca da sen yok olursun. Çünkü ikisi bir arada olmaz. Sen sende oldukça beni göremezsin. Aldığı cevap da o oluyor. Zira kadim zatın huzurunda mahlukun kalması imkansızdır. Aynı manada Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdu. Ben kaybolunca o aşikar olur. O aşikar olunca da ben kayboluyorum. Kaybolurum yahut. Ben kaybolunca o aşikar olur. O aşikar olunca ben kaybolurum. Yine bu manaya işaret olarak Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'a şöyle buyurdu. Nefsinden ayrıl da gel. Yani beni görmek istiyorsan nefsinden uzaklaş da gel. Bu yolu Musa Aleyhisselam'ın şu sorusu üzerine tarif etmişti. Ya Rabbi, sana nasıl varayım? Yani buraya kadar anlatılan manalara dayanarak bildim ki Tur sensin. Yani Tur Sina Dağı dediği şey sensin. Senin nefsin batini yönüdür.
Yani Tur-i Sina'nın batını yönü senin nefsindir. Yani senin nefis varlığın Tur-i Sina'dır. Dilde anlatılırken bu batını yöne insanda bulunan ilahi hakikat tabir edilir. Yani sendeki batını yön dediği zaman insandaki ilahi hakikat. Buradaki insana halk var edilmiş denilmesi mecazi yoldandır. Mutlak yoldan değil. Bak, en mühim mesele. Buradaki insana halk edilmiş, yani zuhura gelmiş denilmesi mecazi yoldandır. Mutlak yoldan değildir. Tur üzerine açıkladığımız fikri teyit babında şu hadis-i şerife bak. Rahman'ın nefesini Yemen cihetinden alıyorum. Yani Eymen vadisinden. Eymen'de sağ taraf demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise bu hadisinde, yani Rahman'ın nefesini Yemen'den duyuyorum neyse, Yemen demekle yetindi. Yemen demekle yetindi ve şu manaya dikkati çekti. Rahman'ın nefesini kendi nefsinden alıyor. Hani size nefsinizden peygamber geldi diyor ya, işte bu da Rahman'ın nefesini nereden? Nefsinden, yani nefsinin eymen tarafından, sağ tarafından alıyor. Ayrıca. Rahman'ın nefesi ise isimlerinde ve sıfatlarında onun zuhurudur. Yani isimlerinden ve sıfatlarından o bedende zuhurda olmasıdır. Bu manada buyurulan bir ayet-i kerime de şöyledir. Yemin sabahın nefeslenmesine seksen bire on bir, yani zuhuruna. Yukarıda anlatılan manaları bildikten sonra KİTAB-I MESTUR, satırlanmış yani yazılmış kitap dediğimizin manasını anlatacağız. Bütün dalları ve kısımları üzerine o mutlak varlıktır. Hatta halka ait itibarları ile. Ve mutlak varlık mestur tabir edilendir. Yani satırlanmıştır. İşte bu alemde gördüğümüz her bir varlık bu alem kitabının bir satırı hükmüne. Mestur dediği bu. Satırlanmış. Ve mutlak varlık mestur tabir edilendir.
Evvela yani bütün dalları ve kısımları üzerine o mutlak varlıktır. Hatta halka ait itibarları ile, yani halk dediğimiz yazılar ile de mutlak varlık hükmündedir ama biz ona halk ismini veririz. Ve mutlak varlık mestur, yani satırlanmış tabir edilendir. Yani mevcuttur. Yazılmış satırlar halinde melekûtta meşhurdur. Melekût aleminde meşhur, yani orada e, programı yapılmış, bu alemde de satırlar halinde zuhura çıkmış. Sonra levh-u mahfuzdur. Muhafaza edilen levhalardır bu KİTAB-I MESTUR. Bu mülk aleminde onun benzeri insan mukabilidir. Bundan ise RAKK-I MENŞUR, yaygın kağıt diye tabir edilir. Rak, kağıt ile teşbih yolu anlatılması, asli ve fıtri bir baskı ile eşyanın onda var olmasıdır. Kağıt ile teşbih yolu anlatılması, yani bu alemdeki bütün varlıkların yazıldığı yer, yani sahnesi kağıt. Nasıl ki bu kitabın sahnesi, bu e, harflerin ayaklarının bastığı, kendilerinin üzerine nakşedildiği yer kağıt ise, işte bu bütün alem Elif, la, mim, zalikel kitabe la raybe fîh. Bak bu öyle bir kitaptır ki bu alem kitabı, onun üzerinde hiç şüphe, şek yoktur. İşte e, her birerlerimiz bir varlıkız ve bir yerlere basmaktayız. Yani bir yerlerde bizim varlığımız şekledilmiş, tespit edilmiş. İşte bu havada da biz dursak, boşta da dursak bu kağıt üzerinde e, RAKK-I MENŞUR, yaygın kağıt diye bu ifade edilmekte. Şu bardak bir yerde duruyor ama havada boşta duran uçanlar da var. Onlar bir yere basmıyorlar. Ama manalarının olduğu yer, yani kendi varlıklarının zuhur çıktığı bir yer var. İster boşta olsun, ister basamakta olsun. İşte ne şekil, o şekiller ortaya çıkmışsa o şeklin görüntüsü onun altında kağıttır diyor. Yani o altındaki tutanak hava boşluğu da olsa bir zemin var yine. Evet. İşte bunların tamamı RAKK-I MENŞUR, yaygın kağıt diye tabir edilir diyor. Kağıt ile teşbih yollu, misal yollu, yani benzetme yollu anlatılmıştır diyor. Asli ve fıtri bir baskı ile eşyanın onda var olması ve bütün mevcudatın varlığı ondadır. O kadar ki hiçbir şey ondan eksik değildir. Yani bu kitabı menşurun, RAKK-I menşurun üstünde hiçbir şey onun dışında değil, ondan eksik değil. Bu ise menşur, yani yaygın tabiriyle anlatılır. Yani bütün alemlere yayılmış. Bütün alemlerde yaygın olan bu varlığın zuhura getiricisi, yani mesnedi de kağıt olarak belirtiliyor. Menşur, yaygın tabiriyle anlatılır.
Bunu şu cümleyle daha iyi anlatabiliriz. Bir kitap açılıp yayıldığı zaman onda olan her şey bilinir. Bu durumda RAKK-I MENŞUR olan ve yaygın kitap manasına gelen cümlede levh-i mahfuz olur. Muhafaza edilen levhalar var. Şimdi bu kitapta bir levh-i mahfuz. Sadece bu değil. Bütün kitaplar levh-i mahfuz. Her sayfa bir levh, levha yani ve içerisinde onu muhafaza etmesi de muhafazası, korunması yani levh-i mahfuz, korunan kitap, muhafaza edilen kitap. Aslında bizim varlığımız dahi mutlak levh-i mahfuzdur. Yani şu varlığımız dahi korunan bir kitaptır. Manasına gelen cümlede levh-i mahfuz olur. Bunun benzeri de insan, insan ruhudur. Haliyle oradaki bu benzerlik eşyayı kabulü ve varlıkların ondaki basılı şeklidir. Levhin zatı ise budur. Aralarında hiç ayrılık da yoktur. Beytül Ma'mur, bu bir sure var sonlarda. Onun başındaki ayetleri almış, onları izah ediyor. Beytül Mamur cümlesine gelelim ki bu imar edilmiş ev manasına gelir. Beytül Mamur imar edilmiş ev manasına gelir. Bu bir mahaldir ki Allah onu zatına has eylemiştir. Bunun için onu yerden semaya kaldırmıştır. Onu meleklerle şenlendirmiştir. Bunun benzeri insanın kalbidir. Çünkü insanın kalbi hakkın mahallidir. Orası da imar edenden hali kalmaz. Hem de hiçbir zaman. Onun imarı ya kutsi ve ilahi yoldan olur ya yahut meleki yoldan ya da şeytani yoldan. Yahut nefsani ki bu nefsani oluş hayvani ruhtur. Hasılı o kalp daima içinde bulunan sakinleriyle imar edilir. Nitekim bu mana şu ayet-i kerimede daha açık anlatılır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a iman edenler imar eder. Yani ikamet eder. Çünkü imarat sakin olanlar şeklinde kullanılan tabirin manasıdır. İmarat kullanıldığı zaman imar edilmiş oluyor, terk edildiği zaman harap olmuş oluyor zaten diye. Bizim bilmemiz lazım gelen şey, Beytül Ma'mur esma mertebesini bildirmekte. Beytül Ma'mur yani tecelli esma, zati tecellisinin esma mertebesini bildirmekte. Beytül Makdis tecelli sıfat mertebesini ifade etmekte. Beytül Haram'da tecelli zat, zati tecelli mertebesini belirtmekte. İşte Beytül Haram, Beytullah, Beytül Haram bugün mevcut ama e, Beytül Makdis mevcut değil. Mana olarak mevcut ama fiilen mevcut değil. Mescid-i Aksa diye belirtilen şey yani. Ha, kapsamını, kapsamını Beytül Haram'a nakletti Cenab-ı Hak. Bütün tecellilerin tamamı artık orada. Efal tecellisi, esma tecellisi, sıfat, zat tecellileri hepsi orada. Zaten o e, evvela neyle başladı? Efal tecellisiyle başladı. Zat tecellisiyle tekrar faaliyete geçti. Bir ara putlar dolduruldu, doldu içerisine. O putlar dolduğu zaman esma ve sıfat tecellisi Beytül Makdis'e kaydırıldı. Efal tecellisi sadece Beytullah'ta kaldı. İbrahim mertebesi. Sonra Museviyet ve İseviyet gelince, Mescid-i Aksa inşa edilince dünya tecelli merkezi oraya kaydırıldı. Ama Hazreti Resulullah geldikten sonra değişmesi işte bunlarla ilgili. Müslümanlar oraya namaz kıldılar ya bir buçuk sene kadar. Sonra tekrar Kabe-i Muazzama'ya Hazreti Resulullah geldikten sonra zati tecelli, bütün tecellileri kapsamına alarak Mescid-i Haram'a kaydırıldı. Şimdi orası yıkık o vaziyette, onun için yıkık. Yoksa orası tamir edilirdi, tecelli gerçek olsaydı. Yani devam etseydi, zahiri sıfat tecellisi, esma tecellisi orada olsaydı tamir edilirdi. Orada İslami temsilciliği var. Esma ve sıfat tecellisinin İslam'daki temsilciliği var. Hangisi o? Kubbetüs Sahra. Hazreti Resulullah'ın miraca çıktığı taşın üstündeki kubbe, oradaki mescit. Orası vekaleten, yani Kabe'ye vekaleten orada. Ama <laughs> zahiri İseviyetten, zahiri Museviyetten alınmış durumda sıfat ve esma tecellileri. SAKF-I MERFU, yükseltilmiş tavan tabirine gelince, ilahi vasıf taşıyan yüce mekandır. O mekan ise bu kalptedir. Yüce Allah kalbi mamur ev şekline benzetince ilahi hakikatin de onun için yükseltilmiş tavan olması icap eder. İlahi hakikatlerin yükseltilmiş tavanı. Tavan evden sayılır. Mamur evin tavanı ise uluhiyet olur. Beyt ise kalptir. Tavan nasıl evden sayılır ve onun bir parçası olursa Allah'ın sığdıran kalp de aynı şekilde evdir. Hani yere göre göğe sığmam, mümin kulun kalbine sığarım dedi. Allah onun sahibidir, ondandır, onun bir bölümüdür. Bu manaya göre içe alınan cüzdür, içine alan ise o kül.
Tevessü, vasi yani genişletme dilinde ise hakikati bu merkezde olduğu için verilen mana yadırganmasın. Bu bir teşbihtir, benzetmedir. Ama Yüce Hakk'ın asıl durumuna uymaz. Zira onun hükmü ve vasfı eşyayı içine almaktır. Eşyanın da onu içine alıp sığdıramayacağıdır. Kaldı ki onda ne parça tabiri vardır ne de bütün. Çünkü o kendi kutsiyetinde bu anlatılan şekillerden de münezzehtir tabii ki. Hasılı bütün bu teşbihleri bir yana bırak ve anla bil, ayni varlık yönünden Allah için olan nedir? Yine bil ki hükmü varlık yönüyle sübhan olan Allah için olan nedir? Anla o kimdir, anla sen kimsin? Ve sen ne ilesin, o ne iledir? Ve sen hangi şeyle ona mugayirsin ve o hangi vasıflarıyla senin noksan hallerinden yana münezzehtir? Şunu da bil, seninle onun beynindeki bağlantıyı, yani arandaki bağlantıyı hangi yönden sağladın ve buldun? Ve anlatılan bağlantı hangi yönden kesildi, kaybettin? Anlatılan halleri bu ibarelere dalarak düşün. Onlar öyle ibarelerdir ki hakkın sırlarını hem açık hem de işaretle anlatmaktadır. Gelelim Bahrı, BAHR-İ MESCUR cümlesindeki bu dolan deniz manası nedir? Bu cümlenin bize göre manası saklı ilim, gizli sır demektir. Anlatılan sır öyle bir sırdır ki kaf ile nun arasındadır. İşaret bile ancak bu kadar anlatır. Zahiri tabire gelince rivayeti şöyledir. Arşın altında bir denizdir demişler. Cebrail o denize her gün girer, oradan çıkınca kanatlarını çırpar, ondan yetmiş bin damla olup düşer. Allah-u Teala o damlaların her birinden bir melek var eder. Hepsi de ilahi ilim taşımaktadırlar. İşte bu meleklerdir ki Beyt-i Mamur'un bir kapısından girer ve bir kapısından çıkarlar, bir daha da oraya dönmezler. Kıyamete kadar bu iş böylece sürüp gider. Açıktan anlattığımız bu manaları anlamaya çalış. Cebrail kitabına burasında girmesi lazım bak.
Çeşitli yollardan işaret ettiklerimizi de öğrenmeye bak. Hele bir bak, bu deniz niçin sana doldu? Hele bir bak, bu deniz niçin sana doldu ve bu tan yerinin ağırmasına niçin engel olundu? Acaba bu aklın kavrama içindeki kusuru mudur? Yoksa ilahi bir kıskançlık mı? Ki bu kıskançlık onun çözülmesine engel oldu. Nitekim bu manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Miraca götürüldüğümde bana üç ilim verildi. Bunlardan birini gizlemek için benden söz alındı. Bu hadisin devamı vardır. Tamamı daha önce anlatıldı. Hasılı burada satırlar halinde yazıp anlattıklarımızın tümü o dolu denizin köpüklerindendir. Delik kulaklara asılan boncuklar değil. Yani kulağına küpe olsun diyor ama o taktığın boncuk küpelerden olmasın. Hasılı burada satırlar halinde yazıp anlattıklarımızın tümü o dolu denizin köpüklerindendir. Yani bahri meskûrdandır söylediklerimiz diyor. Yoksa falan kişinin nakli filan kişinin hayalinden ürettiği ilimler, bilgiler değil. Doğrudan doğruya kaynağından aldığımız ilimlerdir diyor. Dolu denizin köpüklerindendir. Delik kulaklara asılan boncuklar değil. Bu bize zahir olandır. Ondan hiçbir şeyi gizlemedik. Hemen hepsini ya işaretle yerine koyduk ya da anlatırken edebi bir terim kullanarak bir yönüyle misal getirip açıkladık ta ki onu yabancıdan alalım. Yabancıdan alalım. Yani bu işlerde ilgili olmayan kimselere ulaşmasın. Yukarıdaki cümleleri sıralamaktan muradım hayır babında kapsamına neleri aldığını anlatmaktır. Çünkü bu öyle bir kitaptır ki bu zamana kadar bir benzeri gelmedi. Amenna ve tesaddakna. Gerçekten öyle. Şu kitap <clears throat> ve işte Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kitapları, bu değerli kitaplar, İslam'ın en değerli kitapları, Kur'an ve hadislerden sonra sıralanacak kitaplardır bunlar. Fıkıh kitapları değil, zati hakikati anlatan kitaplardır sıralanacak olanlar. Çünkü İslamiyet bunun için geldi. Bunun izah şekli gibi bir izah asırlarca yapılmamıştır. Anla ve düşün. Babadan bahtiyar olup saadeti bulan o kimsedir ki bu kitabı okur. Okuyamazsa onu okutmak için tahsili yoluna koşar. Babadan bahtiyar olup saadeti bulan o kimsedir ki bu kitabı okur.
Okuyamazsa onu okumak için tahsili yoluna koşar. Ne muazzam iş. Peki bu ne demek? Babadan bahtiyar olup saadet bulan kimse. Buradan ne çıkıyor? Babadan bahtiyar olmadıktan sonra, saadeti bulamadıktan sonra bu kitabı okumak mümkün değil.
Bir şey anlamı olsun.
Okur ama bir şey anlamaz. Okumuş olmak için okur. Ama hiçbir şey anlamaz. Anlayabilmesi için babadan bahtiyar. Babadan bahtiyar olmak ne demek? Aklı başında bir babası olması lazım demek. Yani oğlunun hı? Ha, o oğlunun hakkını veren, onu kendi e, nefsani yönde azarlamayan, bağırıp çağırmayan, oğlun neye ihtiyacı varsa onu veren. Babadan bahtiyar demek bu. Oğlunun bütün ihtiyacını gideren demek. Onu başkasına muhtaç etmeyen demek. Babadan bahtiyar olup saadeti bulan o kimsedir ki bu kitabı okur ve anlar ancak. Okuyamazsa, yani babadan bahtiyar olur da kendi yetersiz olursa, onu ifade ediyor burada. Eğer okuyamazsa onu okumak için tahsili yoluna koşmalı diyor.
Talimle.
Tahsil yoluna koşmalı. Yani okuyanlarla birlikte okumalı en azından diyor. Allah hak söyler, bu yola hidayeti nasip eden Allah'tır. Birinci cildin sonu burasıymış. Evet, devam edelim. Az kaldı ama işte olduğu kadar yolumuza devam edelim. kırk ikinci bölüm Refrefi Ala. İkinci cilt kırk ikinci bölüm.